Gurbette bir mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyma kebabı yapacağım. Diğer bir adıyla Adana kebabı. Hadi beraber yapımına geçelim. 6 kişilik bir aile için 900 gram kuzu boşluğundan sinirleri alınmış kıyma ekliyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım yemek kaşığı da salça. Böyle bir tatlı kaşığı da tuz. Biraz daha yağ ekleyeceğim. Kalan yağı da kıymamı şişe dizerken o zaman kullanacağım. Kıymamı baharatlarıyla birlikte 5 dakika kadar yoğurdum. Üzerine yarım çay bardağı su ekleyerek yavaş yavaş ekleyerek 5 dakika boyunca yoğurdum. Şimdi bunu porsiyonlarına ayıracağım. Kıymalarımı porsiyonlarına ayırdım. 9 porsiyon çıktı. Şimdi elimi hafif ıslatıp kıymamı alıp şişimin ortasından başlayarak etrafına yayacağım. Bu şekilde yapıyorum. Böyle bir tepsinin üzerine koyup diğer kıymalarıma da aynı işlemi yapacağım. Kıymalarımı şişe dizdim, hazır ettim. Şimdi bunları elektrikli ızgaramda pişireceğim. Kebaplarımız çok güzel pişiyor. Böyle arada hafif hafif çevirerek pişiriyorum.
Kebaplarım bu arada pişerken ben de salçalı ekmeği hazırlıyorum. Sıvı yağ, biraz salça, biraz da pul biber ekleyip böyle lavaşlarımın üzerine süreceğim. Daha sonra bunun üzerinde kebapları bunun üzerine çekeceğim.